Eser bundan otuz yıl kadar önce Samsun'da Amisos'ta bulundu. Bir yol kazısı çalışması sırasında tesadüfen bulunmuş bir eser. Ee, eser bulunuyor fakat eski müzemiz, e, meydanda bulunan müzemiz küçük olduğu için orada sergileyemedik. Yaklaşık otuz yıldır da depoda korunaklı bir şekilde e, korunuyordu bu eser. E, yeni müzemize taşımamızla beraber eseri sergilemeye başladık. Depomuzdan çıkararak halkın e, bilgisine sunduk. Bu eserde şöyle söyleyeyim, milattan önce üçüncü yüzyıla ait bir eser. E, bu eserin orta kısmında şöyle göre gösterebilirsek, Akhilleus ve annesi Tetis. Akhilleus Yunan mitolojisinde bir kahramandır. Onlar onun e, Troya'ya gitmesini anlatan bir sahne var. Etrafında da dört tane e, tanrıça gibi figürler görüyoruz. Bunlar da mevsimleri simge, simgeleyen kadın figürlerdir. Bu mozaikler tesera dediğimiz küçük renkli taşların birbirine yapıştırılmasıyla oluşmaktadır. Eserimiz Amisos Tepesi'nde e, sit alan içerisinde bulunuyor. Yol çalışmasında dediğim gibi tesadüfen bulunmuştur. E, parçalar halinde depodan kaldırılmış ve bugün otuz yıl sonra sergilenmeye başlanmıştır.